Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada giden, tek iple işlenen, çok şık, çok da kolay diyebileceğimiz bir model göstereceğim. Modelimizi tek ipimizle, buradaki üç yüz seksen üç numara altın başak ipimle yapacağım. Yazmamla uyumlu olan. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Aslında kremle, krem rengiyle yapmayı düşünmüştüm modelimizi ama e, yeşille nasıl duracağını merak ettim. O yüzden yeşille başlayıp yeşille devam etmeyi istiyorum. Kanalıma abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hemen burada ilmeğimi oluşturuyorum. Şöyle ben ikişer zincir çekerek tığlamamı yapmıştım. Tığlamalarımızdan girerek başlıyorum herhangi bir tanesinden. İpimi buraya sabitledim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum burada. Bu ara zincirimiz olacak arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine bir beş tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çektim. O toplamda on tane zincir çektim. Modelimizin arkasını çeviriyorum. Burada hemen zincirlerimizin tam orta kısmına batıyorum. Burada bir yuva oluşturdum kendime. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimizin ön tarafını tekrar geri çevirdim. Yuvamızı öne almış olduk. Burada yaptığımız yuvaya giriyorum. Buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım yuvaya girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım yuvaya sabitledim. üç oldu. beş zincirimi çektim. Dördüncü taç yaprağımı yapıyorum. beş zincir çektim. Beşinci taç yaprağımı yaptım arkadaşlar. Bu şekilde beş tane taç yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki tane tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından baş almadan giriyorum. Bu şekilde.
Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bu ilk altta kalacak. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda on tane zincir çekmiş oldum. Modelimizin arka tarafını çevirdim. Zaten göz kararı. Eğer göz kararı bilemezseniz de şu şekilde sayabilirsiniz kendinizce. Bir dakika. Bu şekilde yine bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Öne aldım yuvamı. Battım yuvamdan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinci taç yaprağımı oluşturdum. Burada bir, iki, üç tam ortasına gelmiş olduk. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum tam ortasında. Modelimin arka tarafını çevirdim tekrar. Burada yaptığımız bir, iki tane taç yaprak atlıyorum. Üçüncü taç yaprağımın ortasından girip buraya sabitliyorum zincirimi. bir, iki zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi bu zincirlerimizi ikişer zincir çekerek kirpik oluşturuyorum ve sonuna kadar devam ettiriyorum. Üçüncü kirpiğim, dördüncü kirpiğim, beşinci kirpiğim, altı, yedi, sekiz. Şu şekilde sekiz tane kirpik yaptım arkadaşlar. Burada bir, iki zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine yuvama girdim.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Bu şekilde iki tane de sol tarafında taç yaprak oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından girerek ipimi buraya sabitledim. Şu şekilde. Burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Üstüne bir beş zincir daha çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekmiş oldum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş şeklinde beşinci zincirime batıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Yaptığımız yuvaya girerek buraya modelimi sabitliyorum. beş zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. beş zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. beş zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. dört oldu. beş zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Şu şekilde beş tane taç yaprak oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. iki kutucuk atlıyorum. üçüncü kutucuğumun altından baş almadan sabitledim. Bu şekilde. Bu da ara çiçeğimiz oluyor. Tekrar bunun gibi çiçek yapacağız şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Eğer siz zincirleri bulamam derseniz arasını örümcek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle or-, tam orta kısmını aslında göz kararı bilebilirsiniz diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Modelimin hemen ön tarafını çevirdim. Burada sadece beşer zincirlik taç yaprağımızı yapıyorum. beş zincirimi çektim.
beş tane de burada taç yaprak yaptım. beş zincirimi çektim şimdi. iki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Buraya sabitledim. Şu şekilde. Tekrar üçüncü çiçeğimizde geri dönüşümüzü alacağız. on tane zincir çektim modelimin. Arka tarafını çevirdim. Hemen orta kısmına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tekrar döndüm. Yuvamın içerisine girdim. beş zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. iki tane burada oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. iki tane taç yaprak oluşturduktan sonra modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığımız bir, iki taneyi atlıyorum. Üçüncünün ortasından giriyorum. Zincirimi buraya sabitliyorum. İki zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Burada sekiz tane ikişer zincirlik kirpikler oluşturuyorum. İkinci kirpiğim, üçüncü kirpiğim, dördüncü, beşinci kirpiğim. Şöyle birazcık yerleştirdiğimizde kirpiklerimiz daha belirgin hale geliyor. Altıncı, yedinci ve sekizinci. Şu şekilde sekiz tane kirpik yapıyorum. İki zincir çektim burada. Baş almadan aynı yuvaya girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. İki tane taç yaprağımızı da sağına soluna yaptım şu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. İki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girerek buraya sabitliyorum çiçeğimi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekerek yine devam ediyorum arkadaşlar modelimi. Şöyle göstereyim ben yaptığım kısmı.
Yaptığım kısım bu şekilde. Ee, iki tane çiçek yapıyoruz. İki çiçekten sonra üçüncüsünü bu şekilde ara boşluk bırakıyorum ben arkadaşlar. Şimdi boşluk olan çiçeğimi yapacağım. Çok sık olmasını istemiyoruz çünkü. Daha sonrasında tekrar iki çiçekle devam ediyoruz. Anlaşıldığını düşünüyorum ben. Anlamadığınız bir yer olursa videomu birazcık geriye sarıp tekrar dinleyebilirsiniz. Ben hemen hızlıca bir iki tane daha çiçek motifi yapıp modelimi çoğaltıp size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki tane, üç tane daha çiçek yaptım. Yapımız, modelimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de videomun altındaki beğen butonuna basarak videomu beğenebilir ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.